Tabii Avrupa Seferi'nin kararı 1235 yılındaki kurultayda alındı. Bu kurultaydaki bu kararın nedeni neydi? Cuçi ulusunun Cengiz Han tarafından miras bırakılmış olan toprakların ele geçirilmesi. Bu Harezm seferi öncesinde Cengiz Han'ın bir mirası. Yani diyor ki Harezm'den batıya doğru Moğol atlarının nallarının değdiği yere kadar Cuçi'nin diyordu. Şimdi bu miras onun 1227'deki ölümünden sonra tam 8 yıl sonra, 8 yıl geçtikten sonra artık gerçekleşmeye en yakın bir seviyeye gelmişti. Tabii bu Batı seferinin içerisinde Avrupa seferi sadece bir sektör. Yani bu seferin içerisinde İtil Bulgarları var, Kıpçaklar var, Rus Kinezlikleri var, hem kuzey hem güney Kinezlikleri var ve aynı zamanda Kafkasya'daki bazı Çerkes kabileleri de var. Avrupa bu büyük seferden, yani 1235'te başlayıp 1243'te sonlanan 8 yıllık sefer içerisinde sadece bir nokta. Fakat önemli bir nokta. Niçin? Çünkü Avrupa'ya gelene kadar Moğollar hep küçük hedeflerle muhatap oldular. Yani evet, mesela Rus Kinezi, Büyük Kinezi Yuri Vsevolodovich önemli birisi. Fakat o en nihayetinde Avrupa'daki bir dük gibi ve Rusya'daki diğer kinezikler, Çernigov, Galicia ve diğer kinezlikler, Rostov, Ryazan, bunlar hepsi çok parçalı yapılar. Kıpçaklar da öyle. İtil Bulgarları da ne kadar güçlü onu çok ölçümleyebilmek mümkün değil. Fakat bir çırpıda ele geçirildiğine bakacak olursak Moğolların karşısında durabilecek durumda değil. Fakat Galiçya'yı açtıktan sonra tam Karpatlara geldikten sonra artık Moğollar krallarla karşı karşıyalar. İşte Macar kralı Bela gibi veya kuzeyde Boleslav gibi krallarla karşı karşıyalar. Bu noktada tabii şu önemli, sorduğunuz gibi niçin Avrupa? Şimdi bunun nedeni büyük oranda Moğolların önünden kaçan Kıpçakların, Kumanların Macar kralı tarafından himaye edilmesi. Bu Moğollar Avrupa'da kitabının içerisinde Julian'ın raporunda Ögedey'in Macar kralına göndermiş olduğu bir ultimatom mektubu var. Bu ultimatom mektubunun içerisinde zaten Ögedey Macar kralını o noktada uyarıyor. Yani Kumanları diyor terk et, onlar diyor gitsinler ve bana diyor tabi ol diyor. Şimdi Moğollara tabi olunmaması ki Macar kralı bu yola giriyor, Moğollar tarafından bir kere doğal hedef olarak belirlenmek demek. Bu çağrıya daha farklı yaklaşanlar var. Mesela Macar kralı biat etmiyor. Fakat Alman İmparatoru 2. Friedrich buna uyuyor ve Moğollara tabi oluyor. Latin kaynaklarında bu var. Veya benzer bir hedefi daha farklı bir coğrafyada alan, hepimizin de daha iyi bilmiş olduğu bir başka kişi daha var. Alaaddin Keykubat. Alaaddin Keykubat'ın huzuruna gelen Moğol elçilerine de Alaaddin Keykubat biat ettiğini ifade etti. Şimdi dolayısıyla Moğolların göndermiş olduğu elçiye tabi olunmasına yönelik göndermiş olduğu elçiye red cevabı verilmesi ve muhtemelen de öldürülmesi Moğolların Macar topraklarını düzenlemiş olduğu seferin ana nedenini oluşturuyor. Ve en nihayetinde de kral bunun bedelini de topraklarının ağır bir yıkıma uğramasıyla bunun cezasını da çekiyor.